Mr. Kush YouTube kanalından hepinize iyi haftalar, iyi akşamlar, iyi günler. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız. Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Haziran Perşembe, üretimhanedeyiz. Saat şu anda akşam üzeri saat 6 civarında. Bugünkü videomuzun konusu üretimhanemize getirdiğimiz ikinci resesif takımımız. İlk videoda bahsetmiştim sizlere. İkinci takımımız Perşembe veya Cuma günü gelecek diye söylemiştim. Şu anda takımımız geldi. Streslerini attılar. Yerlerine yerleştirdik. Allah'ın izniyle sağ salim geldi. Bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle kısaca bilgi vermek gerekirse erkeğimiz 2019, dişimiz de 2019 doğumlu. Yumurtaları vardı. Üretici arkadaş başka bir takımın altına kaydırdı bunları. Ama sezon bitmek üzere biliyorsunuz artık. Tekrar biz yol takacağız bunun altına bir kere daha alabilirsek tekrar bu takımdan da yavru almayı deneyeceğiz. Olmazsa da ayıracağız. Marul taktım az önce. Yeşillik taktım. Onun kavgası var şu anda aşağıda. Onları yiyorlar. Can sıkıcı bir olay var. Şu takım biliyorsunuz ilk gelen takımımız. Yumurtlamışlar ama yumurta yuvadan düşürmüşler ve kırılmış. Bu biraz üzdü. Bakalım ikinci, üçüncü yumurta gelecek mi? Bekliyoruz. Çünkü çiftleştiklerini görmüştüm bunları buradayken. Ama yuvadan düşürmüşler, kırmışlar. Muhtemelen girip çıkarken ayaklarına takıldı diye tahmin ediyorum. O biraz canımı sıktı ama her şeyin hayırlısı. Nasip değilmiş artık. Bakacağız. Bu takım da aynı şekilde arkadaşlar. Aynı üretici arkadaşımızdan geldi. Abimizden geldi. Resesif takım. Bunların da bir tane yavrusu var burada. Bu yavrulardan bir tanesi bunların. Bir tanesi birinci takımın yavrusu. Bir tanesi ikinci takımın yavrusu. Diğer ikisi de gelecek olan üçüncü takımın yavrusu. Yani bütün takımlar tamamlandığında alttaki yavrular üç takım yavrusu olacak. Daha sonra sezon bittiğinde bunları ayırdığımızda, erkek dişi belli olup ayırdığımızda dışarıdan kümese farklı bir kan sokup yeni sezonda bunları çaprazlayabiliriz. Öyle tahmin ediyorum.
Şu anda bildiğiniz kavga var yani orada, söyleyeyim size. Marul kavgası var, bak yavrular çok hırçın. Yavrular zıpkın gibi maşallah, fişek gibi. Yavrular bayağı hırçın. Artık son takım bekliyoruz. O da altında yavrusu var onun da. Yavruları yeme düştüğü anda onları da çekeceğiz buraya. Tekrar gelecekler geriye. Yani şu anda bu sezon böyle geçer diye tahmin ediyorum. Ama işte yani yavru alabilirsek tabii kendi yavrularını büyütmeye çalışacağız. Alamasak da bunları tekleyip kendi işimize bakacağız. Bugün aslında mama yapacaktım. Mama yapmak için gelmiştim buraya takım geldiğimde. Yalnız mama malzemelerini getirmemiş. Yani onları yıkamak için eve götürmüştüm. Biliyorsunuz üretimhanede burada su sıkıntısı var. Su yok. Su en alt katta bodrum katında. Ondan dolayı zor oluyor orada. Bir yumurta bulaşığı çıkmıyor biliyorsunuz. Kokuyor. Ondan dolayı makineye koymak için eve götürmüştüm ama getirmeyi unuttum. Nasip değilmiş, ben de bu sefer bugünlük marul taktım. Marulla beslensinler. Yarın da tekrar yumurta mamasını yaparız. Mama sipariş vermiştim biliyorsunuz. O mama da geldi. İş yerine ulaştı. Benim iş yerimden çalıştığım yere. Yarın onu teslim alacağım. Teslim aldığımda o yeni mamayla da güzel bir mama yapar. Artık bu canların gönlünü alırız bugünlük. Yapılamay mamadır çünkü. Arkadaşlar genel durum videosu böyle. Dediğim gibi şu takım biraz can sıktı. Yani keşke yumurtayı düşürmeselerdi ama yapacak da bir şey yok. Bunlar üretimde oluyor. Üretim sezonunda oluyor. Yeme düşmek üzere olan yavru ile anne baba bazen strese girip, yumurta stresine girip veya işte anne veya baba kıskanıp eşini yeme düşmek üzere olan bile yavruyu öldürüyorlar. Bunları görüyoruz, biliyoruz. <clears throat> Bunlar doğada da böyle, burada da maalesef böyle yaşıyoruz. Yani bu işin de cilvesi bu diye tahmin ediyorum. Şu anda arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. Kısa bir video oldu bu. Ben sadece ikinci takım geldiğinde size video çekeceğimi söylemiştim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Üçüncü takım geldiğinde tekrar onları tanıtım takımı yapacağız. Şöyle biraz yakından göstereyim ben size. Şu kırmızı ayağında kırmızı, bir ayağında kırmızı bilezik olan dişimiz, diğeri de erkeğimiz. İkisi de 2019 doğumlu. Bunların yine şehir dışından geliyor. Biri 41 bilezik Konya. Konya değil pardon, 41 bilezik Kocaeli. Diğeri de 06Y. 06Y bir takımın daha var benim. Şu takımın dişisi de 06Y bilezikli. Bunun dişisi de 06Y bilezikli.
Dediğim gibi gelecek olan takım da muhtemelen 06 Y bilezikli. Aynı yerden geliyor. Öyle işte arkadaşlar, son durumlar böyle. Yarın tekrar numara yapmak için üretimhaneye geleceğiz. Bunun haricinde Kanarya Federasyonu Derneği açılmak üzere. Artık sezon bitiyor. Bitmek üzere. Tabii nasıl açılır? Şu pandemiden dolayı ne olur? Yoğunluk olur mu? Mezat olur mu? Bilmiyoruz. Tabii göreceğiz onu. Nasıl yol izleyecekler. Ama tabii orası artık bir iki aya kadar açılır. Açılınca oradan da mezat görüntüleri, mezat videoları paylaşacağım sizlerle. Başka bunların haricinde aktaracak bir şeyim yok arkadaşlar şimdilik size. Kanala abone olmayı ve videoları altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdilik Mr. Kush'tan size aktaracaklarım bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.